Hak-İş Konfederasyonu olarak filistin ve Gazze, Siyonist İsrail tarafında bir insanlık suçu işlediğini, masum insanların büyük bir vahşetle karşı karşıya kaldığını görmekteyiz. Hak-İş olarak günlerdir aç, susuz bırakılan, ilaç ve her türlü insani yardım maruz bırakılan Gazze'lilere ulaştırmak üzere üyelerimizin katılımı, katılımına yönelik bir yardım kampanyası başlatma kararı aldık. Filistin için haydi Hak-İş, Filistin'in yaralarına birlikte saralım. Sen de bağış yap, Filistin'e yardım elini uzat diyoruz. Bütün Hak-İş teşkilatımızı, sendikalarımızı, şubelerimizi ve üyelerimizi yardım kampanyamıza etkin ve aktif olarak katılmaya davet ediyoruz. Siyonist İsrail Devleti uluslararası hukuku hiçe sayarak sistematik bir şekilde tüm dünyanın gözü önünde Filistin'de soykırım yapmaktadır. Hak-İş Konfederasyonu olarak yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana Filistin'den özellikle de Gazze'de yaşanan katliamı en güçlü şekilde kınıyoruz. Terör örgütü İsrail'in yıllardır sürdürülen işgal politikasına karşı dost ve kardeş Filistin halkının haklı direnişinin daima yanında olduğumuzu ve yanında olmaya da devam edeceğimizi bir kez daha güçlü bir şekilde ifade ediyoruz. İşgalci İsrail Devleti tam abluka kararıyla Gazze'yi dünyanın en büyük açık hava hapishanesi haline getirmiştir. Elektrik, su, gıda, ilaç, yakıt gibi temel insani ihtiyaçlarının Gazze'ye girişimlerini engelleyen terör devleti İsrail, internet hatlarını da keserek Gazze'nin dünya ile bağlantısını da koparmaktadır. Hak-İş olarak hiçbir kutsal ve ahlaki olmayan çocuk ve genç yaşlı kadın demeden soykırım yapan terörist İsrail devleti şiddetle kınıyor ve naletliyoruz. Saldırılarda şehit olan Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Hak-İş olarak Siyonist, e, e, Siyonist İsrail, Filistin halkına yönelik, e, yönelik artan sistematik hale gelen bu saldırıları sadece izlemekle yetinen uluslararası toplumu da kınıyoruz. İsrail, işgalci İsrail devletinin uluslararası hukuk önünde ve terör eylemlerinin hesabını en ağır şekilde sorulmasını istiyoruz. B M başta olmak üzere uluslararası kuruluşların İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, bölge ülkelerini ve insan haklarını kuruluşlarını Siyonist İsrail Devleti'nin Netanyahu başta olmak üzere bütün yöneticilerinin uluslararası savaş suçlarını mahkemesinde yargılanması için harekete geçmeye, katliamları durdurmak için acilen İsrail'e her türlü müeyyidenin uygulanması için çaba göstermeye davet ediyoruz. Hak-İş Konfederasyonu olarak günlerdir aç, susuz bırakılan, ilaç ve her türlü insani yardım maruz bırakılan Gazze'lere ulaştırılmak üzere üyelerimizin katılımına yönelik bir yardım kampanyası başlatma kararı aldık. Filistin için hak-iş, Filistin yaralarını birlikte saralım, sen de bağış yap, Filistin'e yardım elini uzat diyoruz. Hak-iş olarak kampanyamıza toplanan yardımları Gazze'ye ulaştırmak için kampanyamızı başlatıyoruz. Hak-İş Konfederasyonu olarak Hak-İş Teşkilatımızın, sendikalarımızın, şubelerimizin ve üyelerimizin yardım kampanyasına etkin ve aktif katılmaya davet ediyoruz.